Bu hadis, Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçen imanın altı temel esasını tarif eden bir hadis. İman, Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, iyisi ve kötüsüyle kadere inanmandır. Şimdi alimlerin bu hadise getirdiği yorumları daha detaylı inceleyelim. Öncelikle İbn Hacer el-Askalani Fethül Bari'de bu hadisin imanın bir sistem olduğunu gösterdiğini söyler. Allah'a iman, her şeyin başlangıcı. Bu sadece Allah'ın varlığına inanmak değil, aynı zamanda onun sıfatlarını, birliğini, tevhid, yaratıcı kudretini ve her şeyi kuşatan ilmini kabul etmek demek. Mesela İmam Tahavi, Akaid Risalesinde Allah'a imanın onu noksan sıfatlardan tenzih etmeyi ve ona layık sıfatlarla inanmayı gerektirdiğini belirtir. Yani Allah'ı insan gibi düşünmekten uzak, eşsiz bir yaratıcı olarak görmek. Meleklere iman, Allah'ın görünmez dünyadaki düzenini anlamayı içeriyor. İmam Gazali, İhya Ulumiddin'de meleklerin Allah'ın emirlerini yerine getiren, vahiy taşıyan, kainatta görevli varlıklar olduğunu söyler. Cebril'in vahiy getirmesi, Mikail'in rızıkla ilgilenmesi gibi görevler bu inancın pratikteki yansımaları. Alimler meleklere inanmanın görünmeyene iman etme pratiği olduğunu ve bu sayede insanın Allah'a güveninin pekiştiğini ifade eder. Kitaplara iman, Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın kelamı olduğuna ve önceki kitapların Tevrat, Zebur, İncil asıllarının da ilahi olduğuna inanmayı kapsıyor. İmam Nevevi, Sahih Müslim Şerhinde Kur'an'ın diğer kitaplardan üstün olduğunu, çünkü onun bozulmamış ve kıyamete kadar korunmuş olduğunu vurgular. Bu inanç, Müslümanın hayatına yön veren ilahi bir rehberin varlığını kabul etmesi demek. Peygamberlere iman, Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar tüm peygamberlerin Allah'tan vahiy aldığını ve insanlara doğruyu gösterdiğini tasdik etmek. İbn Hacer bu maddenin peygamberlerin mucizelerine ve ahlaki üstünlüklerine inanmayı da içerdiğini söyler. Mesela Peygamber Efendimizin miracı bu inancın bir parçası olarak değerlendirilir. Ahiret gününe iman, ölüm sonrası hayatı, hesabı, cenneti ve cehennemi kapsıyor. İmam Gazali bu inancın insanı dünyada sorumlu davranmaya yönelttiğini, çünkü her eylemin bir karşılığı olduğunu hatırlattığını belirtir. Alimler ahiret inancının insanın ahlaki ve manevi hayatına disiplin getirdiğini söylüyor.
Son olarak kadere iman belki de en çok tartışılan madde. İyisi ve kötüsüyle kadere inanmak, her şeyin Allah'ın ilmi ve iradesiyle gerçekleştiğini kabul etmek demek. İmam Eş'ari gibi alimler bu inancın insanın özgür iradesiyle Allah'ın mutlak kudreti arasında bir denge kurmayı öğrettiğini söyler. Yani insan kendi seçimlerinden sorumludur ama her şey Allah'ın ilmi dahilindedir. Mesela İmam Maturidi bu konuda insanın iradesinin Allah'ın takdiriyle uyumlu olduğunu ama bu uyumun insanın sorumluluğunu ortadan kaldırmadığını savunur. Alimler bu altı esasın sadece zihinsel bir kabul olmadığını, kalple tasdik, dille ikrar ve amelle doğrulanması gerektiğini vurgular. İmam Nevevi imanın artıp azalabileceğini, çünkü amellerle güçlendiğini söyler. Gazali ise bu esasların her birinin kalpte bir iz bıraktığını ve Müslümanın hayatını şekillendirdiğini belirtir. Hadisin bir başka derin yönü Cebril'in soru sorma şekliyle ilgili. Alimler bu hadisin bir eğitim metodu olduğunu söylüyor. Cebril zaten bildiği halde soruyor ki sahabeler imanı öğrensin. Bu peygamberimizin öğretme yönteminin ne kadar etkili olduğunu gösteriyor.